Merhaba, işte bir Alternatif Gazete'de yine sizlerle birlikteyiz. Bugün Eylül ayının son günü ve son dakika haberleriyle başlayalım. Önce son dakika haberlerini aktaracağım. Sonrasında diğer haberlere geçeceğiz. Yerel haberler de olacak elbette. Ee, ilginç başlıklara da bakacağız. Sosyal medyadan haberleri aktarmaya çalışıyorum ama sadece aktaracağım haber değil, bir kez daha söylemiş olayım. Son dakika haberlerindeki listeme bakarak hemen başlayabilirim. Sputnik'ten bir haber var. Eşini kalbinden bıçaklayarak öldüren şahıs tutuklandı diyor. Bir kadın cinayeti şeklinde yaftalanabilecek bir haber daha. Dönmez Kanuni sondaj gemisi on Ekim'de Taşucu Limanı'ndan demir alacak demiş. Ve Ryan Babel, umarım turu geçen biz oluruz şeklinde bir açıklama yapmış. Maskesi de çok ilginç. Yakından bakayım şöyle. Evet, şurada ilginç bir aparat daha var. Fatih Terim açıklama yapmış. İkinci bir maç yok. Tam bir konsantrasyonla hareket edeceğiz demiş. E, E H A'ya baktığımızda Hindistan'da mahkemeden Babri Camii davasında yargılanan Hindu milliyetçi liderler için beraat kararı çıktı. bin dokuz yüz doksan ikide radikal Hindular tarafından caminin yıkılmasıyla başlayan şiddet olaylarında iki bine yakın kişi hayatını kaybetmişti. Anadolu Ajansı şunu söylüyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, Bilkent yerleşkesinde yapılan Koronavirüs Bilim Kurulu toplantısının ardından düzenlenen basın toplantısında açıklamalarda bulundu. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Dönmez yine denizlerimizde kanuni dönemi başlıyor demiş. Kars Belediye Başkanı Ayhan Bilgen gözaltı süren bitene kadar kayyım atanmamışsa ben istifa edeceğim dedi. Siber suçlarla mücadelede Siberay dönemi başlıyor şeklinde bir haber görüyorum. Siberay deyince aklıma şarkıcı geldi. Ee, Rusya, Batı artık iş yapılmayacak taraf haline geldi şeklinde bir açıklama yapmış. Şimdi listelerden bir başka listeye bakmadan önce Türkiye gündemlerine bir bakalım. Vaka sayısı kaç şeklinde bir Türkiye gündemi var. Bakan artık vaka sayısı yerine hasta sayısı vereceğini belirtti. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca belirti göstermeyen ama testi pozitif çıkan vakaların günlük açıklanan tabloda yer almadığını açıkladı. altı aydır bunu söylüyorduk. Süreci şeffaf yürütmediniz şeklinde de Türk e, teröristler, şey pardon, Türk Tabipler Birliği bir açıklama yapmış. Evet, burada yine başlıklar görüyorum. Fahrettin Koca'ya sorular var. Fahrettin Koca'yı eleştiriyorlar bundan dolayı. Bir başka başlık Sezen Aksu ne yaptı bilmiyorum. Ee, buraya başlık olabilmek için ya bir çirkeflik yapmış olmanız lazım, ya çok iyi bir şey yapmış olmanız lazım, ya tutuklanmanız talep edilmesi lazım, ya da ölmüş olmanız lazım. Ee, Sezen Aksu ile ilgili başlık e, nedir bilmiyorum. Şarkıları paylaşılmış. Ee, çok da öğrenmek için uğraşmayayım isterseniz. Gururumuz bayraktır başlığını da görüyorum. Ee, burada bayrakla ilgili paylaşımlar var.
Ee, evet, isimleri de görüyoruz. Bayraktar, özür diliyorum. Gururumuz Bayraktar şeklinde bir başlık var. Selçuk Bayraktar'dan bahsediliyor. Hızlıca okuyunca bayraktır şeklinde okudum. Yanlışlık oldu. Azerbaycan'da da e, Türk SİHA'ları Dağlık Karabağ'da biliyorsunuz destan yazdı şeklinde haberler sürekli veriliyor. E, Türk dronları Azerbaycan'da Ermenistan'a karşı epey başarı elde ettiler. Ekonomi darda değil, eğitim zorda şeklinde, e, ekonomi darda, eğitim zorda, sağlıklının hakkını helal değil şeklinde başlıklar görüyorum. Şimdi e, listelerden en sıcak konuya geçebiliriz. Azerbaycan'da durum nedir? Ona bakalım. Azerbaycan'daki durumu listelerimizden kontrol edelim. Azerbaycan'da biliyorsunuz bir e, çatışma sürüyor. Kendi topraklarından Ermenileri def etmeye çalışıyorlar. Burada Azerbaycan listemde Azeriler var. Ee, arkadaşlar tabii ki Türkçe biliyorum demiş Cavit, takip ettiklerimden bir tanesi listemde. yirmi artı mesaj var D M kutumda, bunu soran demiş. Sadece beni her ülkeden her dilden yabancı izliyor, o yüzden İngilizce yazıyorum demiş. Ben bu Cavit şey, e, isimli arkadaşı e, bazı yazılarından dolayı Ermeni grubuna listesine atmıştım. Yanlışlığı düzelttim. E, İran'da Dağlık Karabağ'a destek için toplanan aktivistlerin gözaltına alındığı iddia edildi. Erdebil'de Dağlık Karabağ'a destek için toplanan aktivistlere polisin müdahale ettiği ve en az on bir kişinin gözaltına alındığı öne sürüldü diyor. Ee, yine devam edelim. Ee, buradan Ilgar isimli biri paylaşmış. Düşmanın daha bir sekiz krat yaylım ateşli reaktif sistemi mahvedilip şeklinde bir başlık görüyorum. Herhalde siz de bu videoları izlemişsinizdir diyeyim. Ee, SİHA'larla yok edilen e, silahları görüyoruz burada. Evet, bunlar paylaşılıyor. Burada e, yine e, SİHA'ların, uçuşların e, gösterildiği yerler var. Azerbaycan ve Ermenistan üzerindeki uçuşların bununla ilgili başlıkları görüyoruz. E, ve sonrasındaki açıklamalar T V beşte Karabağ Savaşı hakta canlı müzakere burada şeklinde açıklamalar verilmiş. Türkiye'deki bütün gelişmeleri Azerbaycan televizyonlarında, sosyal medyasında yer alıyor. Hızlı takip ediyorlar. Türkiye'deki bütün gelişmeleri bunu da buradan öğreniyorum ben de. Ermeni listesine baktığımızda Ermenilerde durum nedir? Ermeniler ne yapıyorlar? Neler yazıyorlar? Kısacık bir göz atalım. Bakalım ne tür fotoğraflar paylaşmışlar. Onları tercüme etmekle uğraşmak istemiyorum. B B C'den bir haber paylaşmış Emil e, Sanamyan. B B C'nin Suriye plakalı asker kaynağı Azerbaycan'da savaşmak yerine nöbet görevi yapacaklarının söylendiğini iddia etti diyor. Yalan söylüyorlar. E, kendilerine P K K'dan bir kaynak aktarıldığı, P K K kaynağı, askeri kaynağı aktarıldığı e, şeklinde söylentiler vardı. Onlar da bunlara karşılık olarak bunu söylüyorlar. Ee, Azerbaycan'ın Onları bombaladığını belirten ya da iddia eden bir görüntü vermiş yine Ermeni tarafı. Yine Ermenilerden Karlen şunu diyor, çevirelim. E, Arştak yani Karabağ, e, sözde Karabağ Devleti onların kurduğu Savunma Bakanlığı öldürülen yirmi üç askerin isimlerini yayınladı diyor. İsimlerini Ermeni isimleri olduğu için ya da Ermenice yazıldığı için tek tek saymamız pek mümkün görünmüyor. Bu da yine e, sözde Karadağ Devleti'nin başkanı yine. E, Rus, bugün Rusya, Ermenistan ve Türkiye ile görüşmeli. Ne kadar hazır olduğumu bilmiyorum <laughs> diyor. Hazırım artık, her şeyimle hazırım şeklinde bir açıklama yapmış kendisi. Evet, e, bakalım yine gazeteciler neler söylemişler gündeme dair. Gazetecilerden aktarabileceklerimizi aktaralım. E, gazeteciler diyorum fakat onların retweetledikleri de karşıma çıkıyor. Mustafa Armağan, bu kadar mı gerçeklerden kopuk olur insan? Orası Azeri toprakları değil, Azerbaycan toprakları şeklinde bir haber vermiş. Ee, C H P Genel Başkanı Kılıçdaroğlu şöyle demişti. Ermenistan'ın işgal ettiği Azeri topraklarından çekilmesi lazım demişti. Orası Azerbaycan toprakları diyor. Levent Kemal Türkiye destekli Özü Azerbaycan'a gitmeden önce yeni üniformalarıyla poz vermiş şeklinde e, iddiaları, B B C'nin iddialarını e, doğrular şekilde maalesef burada yazmış. Helin Çift ne demiş, daha çok anlat dedim, hoşuna gidiyor mu şeklinde devam eden İzzet Çapa ile konuşmuşlar. Nedir bilmiyorum. Amberin zamanında bir şeyler söylemiş. Ee, savunma sanayinden bir başka haber. Atmaca gemi savar füzesinde ve S O M seyir füzesinde kullanılacak yerli K T J üç bin iki yüz turbojet motorunun testleri tamamlandı diyor. Atmaca projesinde seri üretimi hazırlanılıyor. Ee, çok e, heyecan verici bir gelişme bu özellikle. Atmaca'nın e, denizdeki hedefleri seyir füzesi olması dolayısıyla vurduğunu biliyoruz bize yani aktarılan kadarıyla. Karadan karaya kullanılan atmaca e, füzelerinin de hazırlandığı, üzerinde çalışıldığı söyleniyor. E, haberlerden bize ulaştığı kadarıyla. Gazeteciler bir şeyler yazmışlar. Siyasi partilere bakalım. Siyasi partiler e, otuz Eylül gününde neler söylemişler? C H P Grup Başkan Vekilimiz Engin Özkoç, önceki ekonomik programda iki bin yirmi için öngörülen büyüme yüzde beşti, yenisinde üç şeklinde bir açıklamalar yapmış. H D P'de e, Kürtçe bir şey yazmış. Kürtçe bilmediğim için çevirisine bakalım. Kürt halkının özgürlük talebini ırkçılık, cinayet, linç falan filan diye devam ediyor. Saadet Partisi Türkiye'nin içinde bulunduğumuz coğrafyada itidalle hareket etmesi gerekir ama Azerbaycan meselesinde de üzerine düşen vazifeyi tereddütsüz yerine getirmelidir demiş. Ee, yine başlıklar, partiler, M H P Anayasa Mahkemesi'nin son zamanlarda verdiği kararlar sancılı ve sakattır. Hak ihlalleri adı altında milli haklara ve adalet duygusuna telafisi imkansız zararlar verilmektedir şeklinde konuşmuş Devlet Bahçeli.
Ve devam edelim yine e, buradaki başlıklar. Evet, hemen hemen her partiden aktarmış olduk. Vatan Partisi, yine Vatan Partisi Doğu Perinçek zannederim akşamları ev oturmasına gider gibi bütün televizyonları dolaşıyor. Akşamları biraz da evinde otur. Yani ailenle çekirdek çitle bir şeyler yaptım. Yani her akşam bir başka kanalda geziyorsun. Parti yani yapacak haberleri de bu, bu buradan haber yapmaya çalışıyoruz zannederim. Ana sayfama bakayım. Ana sayfamda neler var? Edebiyat'dan beni takip edebilirsiniz. Kullanıcı adım bu. E, Ceyhun Aşirov kendisi bir gazeteci. E, kısacık tanıtayım kendisini. Azerbaycan'daki gelişmeleri takip etmek istiyorsanız Ceyhun Aşirov'u e, takip edebilirsiniz. E, İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi Gazetecilik bölümünü bitirdi. E, Suriye, Kafkasya, Rusya gibi bölgelerde kendisi gazetecilik yapıyor. Şu anda mesela Paşinyan askeri operasyonunun bir sonraki adımlarını konuşmak için ülkenin güvenlik konseyini topladı diyor Paşinyan. Toplantının ardından uzun süreli bir savaş için hazırlıklar yapılması gerektiği kararı alındığını da söylemiş buradaki bilgiye göre. E, canlı şu an canlı yayında Ülke T V'deki bütün gelişmeleri aktarıyorum. Kaçırmamanızı tavsiye ederim demiş. E, burada yine fotoğraflarını da görüyorsunuz kendi gazetecinin. E, Ceyhun Aşirov yine sözde Dağlık Karabağ Devlet Başkanı Arayik Harutyan halka seslendi. Azerbaycan ve Türkiye'nin bu saldırıları sadece bize değil İran'a da yapılan saldırıdır. Çok ilginç bir e, açıklama yapmış sözde Dağlık Karabağ Devlet Başkanı. E, bu saldırılar aynı zamanda sadece Ermenistan'a değil İran'a da yapılmış diyor. Yani çok <laughs> ilginç bir e, açıklama olmuş. Dünyaya nasıl da nifak tohumu ekiyorlar şeklinde yorumlar görüyorum. Doğru söylüyor, Karabağ'dan sonra Güney Azerbaycan'da azat olacak şeklinde haberler var yine burada. Evet, yorumları geçtikten sonra ana sayfamda devam edeyim. Ana sayfamda Ceyhun'un paylaşımları devam ediyor. Pardon, Ceyhun'daymışım. Ana sayfaya döndüğümüzde Ali Çelik, Kütahya Valisi, çocuklarımız trafik kurallarını T R T Çocuğun sevilen çizgi dizisi Rafadan Tayfa ile öğrenecek demiş. Mehmet Bülgen bir şeyler söylemiş. Ermenistan'la ilgili Ermenistan Türkiye ile Türk dünyası arasındaki kara bağlantısına saplanmış paslı bir hançerdir şeklinde yorumlar görüyoruz. Evet, harita üzerinden de daha rahat görebileceğiniz şeyler. Ve yerel haberlere bir göz atalım. Maalesef çok üzücü haberler var yerel haberlerde. Kütahya'ya ait yerel haberlerden bahsediyorum. Kütahya Valisi Çelik az önce okumuştuk. Kütahya Valiliği de yine öncelik hayatın, öncelik yayanın şeklinde başlıklar var.
Maalesef Hisarcık'tan kötü bir haber daha geldi. Bir motosiklet kazası daha. Kütahya'da biliyorsunuz bir motosiklet kazası olmuştu. Tavşanlılı bir arkadaşımız genç yaşında vefat etmişti. Allah'tan rahmet diliyoruz. Hisarcık'taki kazada ölen kardeşimize de Allah'tan rahmet diliyoruz. Oradaki haberin detayları da bize verilmiş. Siteyi açtığımızda İHA nokta com nokta T R'nin Kütahya haberleri. Kütahya'nın Hisarcık ilçesinde kamyonla çarpışan motosiklet sürücüsü hayatını kaybetti. Edinilen bilgiye göre Mustafa Reçan yirmi dokuz yaşında yönetimindeki bir motosiklet Hisarcık Emet Karayolu'nun ikinci kilometresinde tır garajına girmek için manevra yapan Mehmet Kaya'nın kullandığı kırk üç plakalı kamyonla çarpıştı diyor. Maalesef olay yerinde hayatını kaybettiğine dair bilgi var. Kütahya'daki yangın e, orman ve evlere sıçramadan söndürüldü şeklinde bir haber. Emet ilçesinde çıkan yangından bahsediyor. Ee, yine Kütahya Ajansı Kütahya'da bir ölümlü motosiklet kazası daha diye vermiş haberi. Ee, yine valilikten bir e, başlık görüyorum. Zafer Kalkınma Ajansı'nın iki bin yirmi yılı yedinci Yönetim Kurulu toplantısı Kütahya Valisi Ali Çelik'in katılımıyla Afyonkarahisar Valisi ve Ajans Yönetim Kurulu Başkanı Gökmen Çiçek Başkanlığı'nda Afyonkarahisar'da toplandı. Kütahya'da bir köy daha karantinaya alındı. Emet ilçesinde bir köyün daha karantinaya alındığı bildirilmiş. Maalesef çok kötü bir haber daha. Dün bir trafik kazası daha olmuştu Emet ilçesinde. Bununla ilgili haber, öldü haberi doğum yapan eşine verilmedi şeklinde bir haber görüyorum. Kütahya'nın, hatırlayacaksınız, çocuğu doğduğu gün kendisi maalesef kazada vefat etti. Eşi doğum yaparken hastanede annesini Emet'e almaya giden şeklinde verilmişti haber. Çok üzücü haberler var bugün yerel haberlerde. Kütahya'nın Emet ilçesinde eşi hastanede ikinci doğumunu yaparken refakatçi kalması için otomobiliyle annesini almaya giden İbrahim Gürgen'in kazada yaşamını yitirmesi yakınlarını ve köylülerini üzüntüye boğdu. Eşine haber verilmediğini belirtiyor buradaki haber. Ee, sahiden yerel haberler e, çok iç açıcı değil. Ee, geçelim bir diğer habere, yine yerel haberlerden neler var önümüzde? Ee, köye itfaiye aldı şeklinde Domaniç'ten bir haber görüyorum. Ee, Kütahya iki yüz nüfuslu köy karantinaya alındı. Emet, e, hangi köy? Eseler köyü Emet'ten. Ee, Ali Çelik, Kütahya Valisi, şehrimizin yaşayan tarihi kıymetli abimiz Mustafa Kalyon'u kaybetmenin üzüntüsü içindeyim. Kalemiyle geleceğimize ışık oldu, sevdasıyla Kütahya'mıza değer kattı. seksen dokuz yıllık ömrünü Kütahya'nın tarihine, kültürüne adadı. Mirası gençlerimize emanet, mekanı cennet olsun demiş. Muharrem Cin, e, Kütahya'da muhabir, eşi doğumhanedeyken kaza yapan sürücü hayatını kaybetti. E, haberini yine burada görüyorum. Olta balıkçılarına denetim yapıldığına dair Aslanapa'dan bir haber.
Rektör Uysal'dan Kütahya Ticaret Borsası'na ziyaret. Kütahya'da çınar ağaçlarının yaşı tartışması var imiş. Kütahya Spor'dan teşekkür ziyareti Vali Çelik'e ve yine Kütahya'daki çınar ağaçlarının yaşı kafaları karıştırdı. Visit Kütahya tarafından paylaşılan ve yüz on bir yıl öncesine ait olduğu belirtilen fotoğraf şehirdeki çınar ağaçlarının yaşlarının yeniden tespitini gündeme getirdi demiş haberde. Müdür Keskin yüz yirmi yedi kilometre sanat yapısı yapımı gerçekleştirilecek demiş Kütahya Orman Bölge Müdürü. Dumlupınar Üniversitesi'nde taş ve gümüş takıya dönüşüyor, engeller kalkıyor projesi var imiş. Evet, yerel haberlerde böyle. Bakalım fenomenlerde durum nedir diye bakacağım ama fenomenleri açmaya korkuyorum. Din konusunda konuşanların gündemi ne? Onu merak ettim. Ee, Hilmi Demir, tüm bu talimatların sadece askerde değil bürokrasi, emniyet ve akademide de uygulandığını unutmayın diyor. Hangi e, talimatlar? FETÖ'nün T S K oyunu e, kendisinden olmayanları attırmak için talimatname hazırlamış diyor buradaki haber. Doçent Doktor Enis Doko'dan harika bir güncel kelam tartışmaları sunumu daha yapıldı diyor bir haber daha. Ee, ve sonrasında e, İsrafil Balcı faiz haram deyip kestirip atmak kolay demiş. Önemli olan bugünkü reel duruma çözüm bulmak diye soruyor. Ee, ve sonrasında Talha Hakan Alp gece güneşi mübarek pırıl pırıl parlıyor demiş. <laughs> Yani demek ki e, hocalar da böyle zaman zaman romantik şeyler söyleyebiliyorlarmış. E, ha buradan şu Caner Taslaman mezhepler din midir demiş. Din konusunda konuşanlar şeklinde bir listem var. Takip etmek isterseniz siz de oradan takip edebilirsiniz. Sait Çamlıca bir şeyler söylemiş. Mehmet Okuyan bunu söylemiş. Ne demiş? Kadınların dövülebileceğine dair Kur'an'da herhangi bir ayet var mı diye soruyor. Cübbeli Ahmet Hoca e, Kavaidül Akaid'den itikat dersi başladı. YouTube kanalımızdan canlı dinleyebilirsiniz demiş. Vedat Yılmaz şirk, faiz, kafirleri veli edinmek, adaletsizlik, dünyaya düşkünlük şeklinde başlıklar kullanmış, bir şeyler söylemiş. Ertan Özyiğit de bir program tanıtımı yapıyor. Sinan Canan soruyorum G D O'lu mu G D O'suz mu şeklinde. İhsan Şenocak bu akşam yirmi birde Lale Gül ve Facebook hesabımızdan canlıyız diyor. Selim Kotil iktidar döviz kurunu dikkate almıyormuş diye bir açıklama yapmış. Ee, ve Özcan Hıdır, Halil bin Ahmet'in gününün dördüncü bölümü şeklinde başlıklar görüyorum. Halis Aydemir Araf suresini anlatıyor. Evet, gördüğünüz gibi Twitter'da dünyayı ve gündemi takip etmek oldukça kolay. Cumhur Frankfurt ne yapmış, bugün bir şey yazmış mı diye bakalım. Evet, Cumhur bir şey yazmamış bugün. Onu yani geçmeyelim diye söylüyorum. Şimdi fenomenlere bir göz atalım. Taci Kalkavan son olarak şöyle bir şey demiş. Ne olduğunu bilmediğim için korkarak geçiyorum.
Ve burada videolar var. Sonrasında abi evet, fenomenler birçok şeyler yazmış. Geçelim onları da. Ana sayfamıza bakalım. Ana sayfadan keşfete geçtiğimizde gündem başlıklarını buradan görebiliriz. Vaka sayısı, Sezen Aksu, Gururumuz Bayraktar gibi başlıkları görüyorum. Los Angeles'ta neler oluyor? O başlıklarda gündem olarak yer alıyor önümüzde. Evet, yirmi dakikayı hemen hemen tamamlamak üzereyiz. Bugün de Alternatif Gazete'nin sonuna geldik. Yarın yine bir Alternatif Gazete'de buluşmak temennisiyle şimdilik hoşça kalın.